Herkese selam. Bugün sizlere yeni yama notlarından bahsedeceğim. Geçen hafta geliştirici ekip tatildeydi biliyorsunuz. Yani o yüzden pek fazla yenilik yok ancak yine de önemli bazı yenilikler var. Bu üç nokta sıfır üç yama notları yarın sabah Türkiye sunucusunda oyunda olacak bu arada. Daha fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Viper maalesef nerf yedi arkadaşlar. Viper main olmama rağmen en çok üzülenlerden biri benimdir. Çünkü ultisiyle komboladığım çok güzel line-up videoları çekmeyi düşünüyordum. Ki artık Viper'ın ultisini attığınız zaman cross aldığınız yerden değil, direkt Viper'ın üstünden açılmaya başlayacak. Eskiden bununla birlikte avantaj sağlayabiliyorduk. Hatta bazen smoke görevi bile görüyordu. Ancak artık öyle bir şey olmayacak. Diğer yeniliklere geçmeden önce Yoru'dan bahsedeyim. Maalesef uzun zamandır beklediğimiz Yoru rework'ü ertelendi. Hala da karakter üzerinde çalıştıklarını belirttiler. Eminim içinizde benim kadar Yoru rework'üne heyecanlanan vardır. Bayağıdır bekliyoruz ama bakalım artık hayırlısı. Onun dışında çok önemli bir güncellememiz daha var. Eskiden radyanit kutularının içinden her zaman kurşun geçmiyordu. Sadece belli açılardan vurmanız gerekiyordu ve sadece cam kısımlarından kurşun geçiyordu. Şu metalik kısımlardan kurşun geçmiyordu biliyorsunuz. Artık bu değişti. Her kısımdan kurşunlar geçiyor. Yani bildiğiniz kağıt haline geldi bu kutular. Kutu arkasındaki düşmanları da artık vurmak çok daha kolay olacak. Çok daha kolay öldürülebilecekler. Nerflenmesini beklediğimiz Odin, hatta kaldırılmasını istediğimiz Odin dolaylı yoldan da olsa yine bufflanmış oldu maalesef. Daha öncesinden de geleceğini bildiğimiz Crosshair güncellemeleri bu yamayla birlikte oyuna gelmiş olacak. Bence çok çok önemli bir güncelleme bu. Çünkü artık cross'unu sevdiğiniz birinden veya sevdiğiniz yayıncılardan Crosshair istediğinizde sadece tek bir kopyala yapıştır işlemiyle kendi oyununuza entegre edebileceksiniz. Aynı zamanda on taneye kadar nişangah profili oluşturup istediğimiz zaman birinden diğerine de geçiş yapabileceksiniz. Onun dışında artık pompalı silahları oynarken de kendi cross'unuzu kullanabileceksiniz ki bunun gelmesi lazımdı artık. Biliyorsunuz çünkü pompalı silahlarda işte büyüyor, küçülüyor falan tarzında şeyler oluyordu. Artık onlar olmayacak. Kendi sabit cross'unuzu kullanabileceksiniz. Özel oyun kurduğunuzda altı kişiden fazlaysanız takımları otomatik olarak dağıttığı zaman daha dengeli M M R'a göre dağıtacakmış. Bunu da es geçmeyeyim dedim. Bekleyeni vardır herhalde. Icebox'taki yatay iplerden ilerlediğiniz zaman eskiden istediğiniz yerde ipi bırakamıyordunuz. Zıplamaktan bahsetmiyorum bu arada. Direkt bırakmaktan bahsediyorum. Artık nerede olursanız olun yine aynı tuşla ipten inebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar otuz bir yıldızlı otelde keyif yaptıkları için küçük ama içeriği kimine göre büyük olan bir güncelleme geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi süper mega mükemmel quality içeriklerden haberdar olup beni desteklemek için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.